Tüm dünyayı etkileyen Covid on dokuz pandemisi, hijyen ve sağlıklı yaşam konusunu hayatımızın merkezine yerleştirdi. İŞYURTLARI Kurumu, atölye ve tesislerinde bu konuda gösterdiği hassasiyeti tüm üretim aşamalarında da gösteriyor. Güvenilir ve hijyenik koşullar sağlanan iş yurtları atölyelerinde insan sağlığına zararlı ham madde kullanılmadan temizlik ve kozmetik ürünleri üretilmektedir. İçinde bulunduğumuz zorlu pandemi süreci insanların faydalı ve doğal bileşenler içeren ürünlere talebini arttırmıştır. Hükümlülerin yeniden topluma kazandırılması amacıyla faaliyet gösteren iş yurtları, halkımızın ihtiyaç duyduğu bu ürünleri ülkemizin birçok noktasına hızlı ve ekonomik olarak ulaştırmak suretiyle sosyal sorumluluk alanında da önemli bir hizmeti yerine getirmektedir. Kuruma ait Adven markasıyla üretilen bu ürünlerin ortaya konması sürecinde hükümlü ve tutuklulara mesleki bilgi ve beceri verilmesinin yanı sıra onlara halk sağlığı ve hijyen konusunda gerekli tutum da kazandırılmaktadır. İş yurtlarında görevli personel ve iş yurtlarında mesleki eğitim kapsamında çalışan hükümlüler büyük bir özveri ile çalışarak üretim kapasitelerini ve ürün çeşitliliğini her geçen gün daha da arttırmaktadır. İş yurtları, umudun doğduğu yer.